Bugün size KOSGEB'in çok güzel bir desteğinden bahsedeceğim. Programın adı Yurtdışı Pazar Destek Programı. iki bin on dokuzun sonunda açıklandı, birçok revizyona uğradı ve nihayet program şu an oturdu. Peki bu programın önemi ne? Önemi şu. Bakın, Ticaret Bakanlığı'nın reklamlara ilişkin reklam tanıtım desteği var. Belgelendirme destekleri var. Fuar destekleri, kira destekleri, marka tescil destekleri var. Ama Ticaret Bakanlığı'nda olmayan bazı destekler var. Bunlar Yurtdışı Pazar Destek Programı'nda var. üç kalem bunlar. Bakın, personel, donanım ve yazılımla ilgili ve ihracatı ilgilendiren bazı harcamalar yapmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Yurtdışı Pazar Destek Programı'ndan yararlanmalısınız. Şimdi şöyle bir örnek vereyim ben. İhracat yapmak istiyorsunuz. Belki de e-ihracat yapmak istiyorsunuz ve bazı yazılımlara ihtiyacınız var. Yazılım satın almanız gerekiyor. Veyahut da ihracata yönelik personel istihdam etmek istiyorsunuz. Veyahut da laptop, bilgisayar, fotoğraf makinesi gibi donanımlar satın almak istiyorsunuz. Bu donanımlarınızı yurt dışı pazar destek programı ile finanse etmeniz mümkün. Programın, projenin bütçesi ne kadar? üç yüz bin T L. Bunun yüzde yetmişi hibe, yüzde otuzu geri ödemeli. Yani iki yüz on bin lira hibe olarak alabiliyorsunuz. doksan bin lira da sıfır faizli ve proje bitiminden on iki ay sonrasına kadar geri ödemesiz. Proje bittikten sonra altı eşit taksitte dörder aylık aralarla iki yıl boyunca bu e, krediyi sıfır faizli bir şekilde ödüyorsunuz. Yani neymiş? iki yüz on bin lira hibe, doksan bin lira geri ödemeli kredi veriyor devlet size. Peki desteklenen kalemler üzerinde biraz daha duralım. Mesela personel giderleri doksan bin T L'ye kadar hem de tamamı hibe olarak verilebiliyor personel giderleri. Bir ihracat projemizden bahsedelim. Nasıl bir şey olabilir bu? Biz e-ihracat yapmak istiyoruz mesela. Normal ihracatçı bir firmayız. E-ihracata geçmek istiyoruz. Ve e-ihracat için bir e-ticaret altyapısı almamız gerekiyor. Belki yurt dışı pazar yerleriyle entegrasyon sağlayan, lojistiğinden listelemelerine kadar bir entegrasyon sağlayan bir yazılım almak istiyoruz. Bu yazılım giderlerimizi yine yurt dışı pazar destek programı kapsamında desteklendirebiliyoruz. Aynı şekilde e-ticaretten, e-ihracattan anlayan bir personel istihdam etmek istiyoruz. Personelimizin maaş giderlerini, ücret giderlerini yine yurt dışı pazar destek programından biz yararlandırabiliyoruz. Şimdi biliyorsunuz yurt dışına reklam veren, yani dijital reklamlar veya konvansiyonel reklamlar olarak düşünebilirsiniz. Yurt dışına reklam veren firmalar zaten yaptıkları harcamaları Ticaret Bakanlığı'ndan alabiliyorlar. Ama bu firmalar personel giderlerini Ticaret Bakanlığı'ndan alamıyorlar. Donanım giderlerini Ticaret Bakanlığı'ndan alamıyorlar. Yazılım giderlerini yine Ticaret Bakanlığı'ndan alamıyorlar. Eğer böyle giderleriniz varsa Ve ihracata yönelik de bir hayaliniz, bir projeniz varsa muhakkak KOSGEB'in yurt dışı pazar destek programından faydalanmalısınız. Projenin bütçesi KOBİ'ler için oldukça ideal bir bütçe. üç yüz bin liralık bir bütçe. Burada elli bin liralık bir yazılım desteği var. elli bin liralık bir donanım desteği var. doksan bin liralık bir personel desteği var. Her firma bu destekten bir kere yararlanabiliyor. Diyelim ki projemizi yazdık, ret yedik, itiraz etme hakkımız var, bir kere, bir kereliğine itiraz etme hakkımız var. Öte yandan şunu da tabii açıklamak lazım. Hangi firmalar bu programa başvuru yapabilir? Bu da oldukça önemli bir konu. Hangi firmalar yapabilir? Şu firmalar yapabilir. Son mali yılında ihracat yapmış olması gerekiyor firmanın. Yani biz şu an iki bin yirminin Temmuz ayındayız. iki bin on dokuzun aralığına kadar son dönem gelir tablomuzda bir ihracat kaleminin olması gerekiyor. İhracat yapmış olmamız gerekiyor. Ama yüksek teknolojili sektörlerde faaliyet gösteriyorsak veya imalatçıysak bu şart bizim için aranmıyor. Öte yandan yazdığımız projenin bir bütçesi olacak değil mi? Talep ettiğimiz bir rakam olacak. Bizim yine son dönem ciromuz, yani net satış hasılatımız projenin bütçesini aşmalı. Yani projemiz, projemizin bütçesi son dönem ciromuzdan daha fazla olmamalı. Bu da bizim için önemli şartlardan bir tanesi. Bu destekten çok büyük firmalar yararlanamıyor. Firmamızın mevzuatta yer alan kobi tanımına uygun olması gerekiyor. Oradaki şartları sağlıyor olması gerekiyor ve KOSGEB veri tabanına kayıtlı olması gerekiyor. Aynı zamanda şunu da ifade etmek gerekiyor. Yurt dışı pazar destek programı bir proje yazımına bağlı bir destek. Yani harcamayı yap, ödemeyi al tarzında değil de öncelikle bir proje yazmamız gerekiyor ve projemiz kabul edilirse bu harcamalarımız destekleniyor. Yani Ticaret Bakanlığı'nın desteklerine göre bir nebze bir riskimiz var. Fakat projemizi güzel detaylandırabilirsek ve başvuru koşullarına, şartlarına uygun bir başvuru yaparsak projemizin reddolma gibi bir durumu söz konusu olmaz. Ve bundan sonraki süreçte her hafta devlet destekleriyle ilgili yeni bir video yapıyor olacağız. Bugün de kendi ofisimizdeyiz. Ee, bazen de dışarıda yapacağız bu videoları, farklı yerlerde yapacağız ama bugün ofisimizdeydik. Yeni açıklanan destek programları ile ilgili, TÜBİTAK destekleri ile ilgili, Avrupa Birliği hibeleri ile ilgili farklı videolarımız olacak. Yine KOSGEB destekleri, İşkur destekleri, S G K destekleri ile ilgili farklı farklı videolarımız olacak. Bizi takipte kalın ve abone olmayı unutmayın.